Beğendin mi filmi?
Hı hı, evet. Ayşegül abla da fena kız değil, değil mi?
Oğlum sen niye bugün böyle yapıyorsun? Ne oldu bugün sana? Misafiriz burada, söyleme böyle şeyler.
Hem güzel de.
Bak ya. Kadınlar hakkında öğrenecek çok şeyin var senin daha. Biz yatalım mı yavaş yavaş?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Önce kafa. Evet. Hı. İşte. Hadi.
Peki yarın ne yapacağız?
Bilmem. Yarın bakacağız artık. Hadi uyu bakalım. Hı hı.
Bir şey içmek ister misin? Çay, kahve.
Bir an var mı?
Al bakalım. Uyumuş.
Hı. Çocukken insan tık diye uyuyor. Şu annen herhalde değil mi? Şu da kardeşin.
Evet, ikisini de kaybettim.
Ha, pardon ya, başınız sağ olsun. Trafik kazası falan mı?
Hayır, aralarında 4 ay var.
E babanın hiç fotoğrafı yok burada.
Ya bak ben bu konuda konuşmaktan pek hoşlanmıyorum. Hı?
Niye ki kız çocukları genelde babalarına çok düşkün olurlar? Aranız falan mı kötü?
Sana ne?
Hmm. Sen de seviyorsun ha?
Severim.
En çok neresini seviyorsun?
Ya bilmem, birçok yerini seviyorum kitabın işte.
En sevdiğin yeri okusana bana.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni etkilemeye çalışıyorum.
Bakalım. Mesela burası. Sevgili Bilge, bana bir mektup yazmış olsaydın, ben de sana cevap vermiş olsaydım. Ya da son buluşmamızda büyük bir fırtına kopmuş olsaydı aramızda ve birçok söz yarım kalsaydı, birçok mesele çözüme bağlanamadan büyük bir öfke ve şiddet içinde ayrılmış olsaydık da...
Yazmak, anlatmak, birbirini seven iki insan olarak konuşmak kaçınılmaz olsaydı. Sana durup dururken yazmak zorunda kalmasaydım. Bütün meselelerden kaçtığım gibi uzaklaşmasaydım senden de.
Bir tane daha açar mısın?
Olur.
Ünsal Bey emniyetten sizi arıyorlar.
Efendim buyurun. Ah, sağ olun. Siz nasılsınız? <laughs> Evet, evde oturuyoruz öyle. Bir şey çıkarsa bizi haberdar edersiniz değil mi efendim? Alakanız için çok teşekkür ederim. İyi geceler.
Kim aradı?
Emniyet müdürü. Bizzat ben ilgileneceğim dedi.
İnşallah bulurlar.
Haber verecekler işte.
Ünsal, sen bu İsviçre işini bir daha mı düşünsen?
Ne bileyim Canan. Önce bir Sinan'ı bulalım da sonrasına bakarız.